Parasız eğitim istediler, 19 ay hapis yattılar. Üstelik üniversitelerinden atıldılar. Berna Yılmaz ve Ferhat Tüzer 14 Mart 2010'da Başbakan Erdoğan'ın Abdi İpekçi salonundaki roman açılımı toplantısı sırasında parasız eğitim istiyoruz, alacağız pankartı açtı. Gözaltına alınan iki genç çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Öğrencilerin terör örgütü üyesi olmak iddiasıyla 15 yıla kadar hapsi istendi. İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen son duruşmada sanık Berna Yılmaz, okuldan atıldım ve eğitim hakkım elimden alındı, artık tahliyemi istiyorum dedi. Diğer sanık Ferhat Tüzer ise hiçbir örgüte üye olmadığını söyledi. Savcı da mevcut delil durumu ve tutuklu kaldıkları süreyi dikkate alarak sanıklar için tahliye talep etti. Mahkemede gençlerin tahliyesi yönünde karar verdi. Karar üzerine Bakırköy Kadın Sığınma ve Tutuk Evi'ndeki işlemleri tamamlanan Yılmaz tahliye edildi. Yılmaz cezaevi çıkışında kendisini bekleyen yakınlarına sarılarak hasret giderdi.
Parasız eğitim istemek bu ülkede suç değil, bir haktır. Ve biz de hani onu dile getirdik. Mutluyum yani yol arkadaşlarımın arasında.
Cezaevinde neler yaşadın?
Arkadaşları Berna'ya baklava ikram etti. Bu sırada şakalar havada uçuştu.
Berna.
Berna bir tane daha ye ya, bir şey olmaz. Ye bir tane daha, bir daha yiyemezsin ha. <laughs>
Yedin yedin yemez.